Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte minik bir açılışla birlikteyiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. O zaman hemen videomuza geçelim. Gördüğünüz gibi bugün iki farklı oyuncağımızla birlikteyiz. Bir tane Tesla gördüğünüz gibi ve Pokemon kartı Evolution setinde birlikteyiz. İlk önce şöyle Pokemon kartımıza başlayalım. Şuradan şöyle kesmeye çalışacağım. Şuradan açıldı. Şöyle göstereyim. Şöyle açalım. İnşallah açılacak. Şöyle açtık. Şöyle kart hilemizi yapalım. Şöyle yapalım. İlk kartımız Charmander. <gasps> Box Grid Full Art mı? Arkadaşlar, ne oldu öyle? <gasps> Bir dakika. Su enerjisi, Potion, Blastoise Sprinting, Arcanine, V'de arkada bir şey görüyorum. Ve oh, Secret Energy var. Şuna bakın. Reversal Energy. Nidoran ve Magikarp. Oo, çok güzel iki tane kart çıktı. Reversal ve gördüğünüz gibi çok güzel kartlar. Şimdi sıradaki ikinci kart. Şimdi Tesla'mız var. Yine açamadım yine. Şuradan gitti. Şöyle açalım. Gördüğünüz gibi Tesla Model Y. Yan aynaları, detayları yapılmış. Gayet güzel araba. Far detayları yapılmış. Logosu yapılmış. Diğer yanında aynı şekilde stopları da gayet güzel yapılmış. Plakalı yapılmış. Yine arkasındaki logolar da yapılmış. Altı da bu şekilde gördüğünüz gibi Tesla Model Y. Çok güzel bir araba gerçekten. Bu kadar minik bir video oldu. Burada çok güzel kartları çıkartıldı ama şurada trainer kartı, Reverse Holo Enerji kartı ve Tesla. Gayet güzel. O zaman arkadaşlar, minik bir video oldu. Videomuzun sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Bildirimleri açın. Kendinize iyi bakın o zaman. Görüşürüz arkadaşlar.